Yöntem, hazırlık aşaması. Asgari otuz veri toplanmalıdır. Veri tabanı ile ilişkili tüm faktörler ve bilgiler kaydedilmelidir. Verinin doğru ve eksiksiz olması sağlanmalıdır. Verinin temsil niteliğinin bulunmasına özen gösterilmelidir. Ölçüm prosesinin değişkenliği düşük tutulmalıdır. Hedefinizin prosesten elde ettiğiniz verinin değişimine bakarak proses hakkında bilgi edinmek olduğu unutulmamalıdır. Uygulama aşaması, veri tablosundan en düşük ve en yüksek değerler ve aralarındaki fark bulunmalıdır. Bu fark değişim aralığı ya da range olarak adlandırılır. Veri adedine göre aralık sayısı köşedeki tabloya göre belirlenmelidir. Yaklaşık aralık genişliği belirlenmelidir. Aralık genişliği yuvarlanmalıdır. Yani bir nokta sekiz yerine iki gibi. Her aralıkta yer alan veri sayısı belirlenmelidir. Bunu yapmak için tabloda verilen şekildeki gibi bir çetele tutulabilir. Yatay eksen çizilmeli ve tanımlanmalıdır. Dikey eksen çizilmeli ve tanımlanmalıdır. Her hücrede yer alan veri sayısına karşılık gelecek şekilde çubuk grafikleri çizilmelidir. Hazırlanan histograma bir ad verilmelidir. Dağılım ile ilgili varsa hedef değer ve limitler grafik üzerinde gösterilmelidir. Değişimin yapısı belirlenmeli ve yorumlanmalıdır. Nasıl yorumlanmalı? Histogram tipi ve değişim deseni belirlenmelidir. Örneğin normal, sağ eğik, sola eğik, iki tepeli ya da ayrık. Ortalama, yayılım ve sınırlar incelenmelidir. Spesifikasyonların yani limitlerin karşılanıp karşılanmadığı incelenmelidir. Değişkenlik nasıl? Limitler içerisinde mi? Ortalama nasıl? Hedeften kayma var mı? Tuzaklara dikkat edilmeli. Verilerin temsil özelliği var mı? Örnek büyüklüğü yeterli mi? İncelenmelidir.